Alanya'da bir barda işletme sahibiyle D J'lik yapan kişi arasında çıkan kavgada ruhsatsız av tüfeğiyle ateş açılması sonucu saçmaların isabet ettiği bir kişi yaralandı. Tüfekle rastgele ateş açan D J ile ağabeyi gözaltına alınmamak için direnince polise zor anlar yaşattı.
Git! Devlet var karşında, baş edemezsin, git!
Olay saat sıfır iki otuz sıralarında Çarşı Mahallesi İzzet Azakoğlu Caddesi üzerindeki bir barda meydana geldi. Bir ihbarı değerlendiren zabıta ekipleri yüksek sesle müzik yayını yapan bara cezai işlem uyguladı. Bunun üzerine bar sahibi otuz üç yaşındaki C B, çalışanı D J'lik yapan yirmi beş yaşındaki C D ile tartışmaya başladı. Mekanı terk eden C D eve giderek durumu yirmi dokuz yaşındaki ağabeyi Ayberk D'ye anlattı. Daha sonra iki kardeş ellerinde ruhsatsız av tüfeğiyle gelerek rastgele ateş açtı. O esnada mekanda bulunan saçmaların isabet ettiği Şahin B ayağından hafif şekilde yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi.
Mı?
Sırası benim karşımda.
Oğlum çalın müziği çalın müziği çıkar.
Olay yerine gelen polis ekipleri ellerinde av tüfeği olan C D ile Ayberk D'ye teslim olması için ikazda bulundu. Şüphelilerden Ayberk D polise direnerek bir el rastgele ateş açtı. Bunun üzerine polis ekipleri de uyarı amaçlı havaya ateş açtı. Şahısların polise direnmeye devam etmesi üzerine biber gazı ile müdahale edildi. Polise direnen C D ve Ayberk D gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen C D serbest kalırken A B Ayberk D ise sulh ceza hakimliğince görevli memura mukavemet suçundan tutuklanarak Alanya L tipi Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildi.